Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Benim bugünkü işim balık temizlemek. Malum bugün bizim buranın pazarı. Pazara gittim, balık aldım ama aldıktan sonra da pek beğenmedim balığı. Balığın şöyle kafasını koparınca dağılmaması lazım ama maalesef bu balık dağılıyor nedense. Değişik, hiç yemedim balıktan aldım ama adını da bilmiyorum. Sordum, hamsinin kardeşi dedi. <laughs> Bilmiyorum, hamsinin kardeşi bu dedi. Hamsi türünden dedi. Yani hamsigillerdenmiş yani bu da. İlk defa aldım. Bakalım beğenecek miyiz? Onları şimdi temizliyorum. Kafasını koparıp böyle parmağımızı şöyle içinden geçirdiğim zaman bütün pislikler çıkıyor. Çıkması lazım. Bazıları zor çıkıyor. Balık nasıl temizlenir? Balık nasıl temizlenir? Balığın kafasını koparıp parmağınızla içindeki iç organlarını bu şekilde böyle çıkartırsak tertemiz balık olur. Ben bunun orta kemiğini çıkaracağım. Bakalım çıkarılabilirse. İnşallah kolay çıkar. Bakalım ortadaki bu kemiklerini ben çıkartabilecek miyim? Şu şekilde deneyeceğim bakalım. Şu şekil orta kemiğini de çıkardım. Kemiksiz kızartacağım. Şöyle yapıyoruz. Şu şekil. Biraz bazıları zor çıkıyor ama şu ayıkladıklarımı karıştırmayayım. Ayrı yapayım ben onları. Sonra içinden seçmeye uğraşmayayım. İşin kolayına kaçalım değil mi arkadaşlar?
En az haftada bir iki defa bizim evde balık pişer. Balığı çok sevdiğimiz için haftada bir veya iki defa tüketiyoruz. Ortadaki kemiğini, kılçığını çıkarmak için şu şekilde yaptığın zaman geliyor. Şurayı şöyle biraz açarsak daha kolay çıkarırız. Bir de elimden kaymasa. Bazıları çok basit çıkıyor. Bazıları biraz zor çıkıyor. Bunun ortasından kemiği çıkardıktan sonra güzel ben bunu bir yıkarım. Tuzlayıp bir saat dinlenmeye bırakacağım. Bir saatin sonunda pişireceğim. Bir aksilik olmazsa inşallah Allah'tan bunu pişirirken, kızartırken videosunu da yaparım inşallah. Onu da sizinle paylaşmak isterim. Arkadaşlar bu arada videolarımız izlenmiyor. Ben sabah video attım saat 10-11 gibi. Hala da 32-33 kişi görüntülemiş. Bu videolarımız bizim neden izlenmiyor? Ben aşağı yukarı 1000 kişiden fazla kişiye aboneyim. Ama abone olduğum arkadaşlarımı ben bende göremiyorum. Elimden geldiğince herkese gitmeye çalışıyorum. Bazı arkadaşlarımızın bildirimi gelmiyor. Bazısına abone bölümünden bakıyorum. Bazı arkadaşlarımızın canlı yayınları düşmüyor. Abone olduğum kısımdan bakıyorum. Kimde kırmızı nokta ışık var diye. Çünkü canlı yayın yapınca kırmızı nokta oluyor. Yani kırmızı oluyor profili. Oradan canlılarına giriyorum. Hiçbir canlı yayını kaçırmamaya çalışıyorum. Nerede bizim bu abone olduğumuz arkadaşlar? Ben 1000 kişiden fazlaya aboneysem en azından 300'ü 400'ü gelse yine sevineceğim ama maalesef yok.
Ya bir kontrol edin arkadaşlar, bakalım düşme var mı? Düşme de olabilir. Ya gelmiyorsunuz, gelmek istemiyorsunuz. Beğenmeyebilirsiniz, saygı duyarım. Abonem kalsın, sade aboneliğim kalsın, gitmeyeyim diyebilirsiniz. Ya uzun uzun yorum yapmaya da gerek yok. Geldiğini belirtmek için bir link atarsın. Bir merhaba dersin, bir selam dersin. Ya da izleme bitti dersin. Ama maalesef bunlardan hiçbirini ben göremiyorum. Ve bu da bu kadar çabamıza rağmen bu da bizi üzüyor haliyle. Biz birbirimize gitmesek, destek vermesek nasıl olacak bu? Çünkü kanalımız yeni olduğu için biz daha organiklerin önüne düşmüyoruz. Keşfedilmedik daha. Keşfedilene kadar, biz kendimizi keşfedene kadar birbirimize destek olmamız lazım. Balıklarımı arkadaşlar temizledim. Pırıl pırıl oldu. Bu ortadaki şeyini de çıkardım. Tertemiz oldu. Suyu şimdi biraz bunun süzülsün. Biraz da tuz atacağım, tuzlayacağım. Tuzu iyicene girsin ki tatlansın balık. Fazla uzun video da yapmıyoruz arkadaşlar. Hani sıkmayalım diye. 5 dakika, 8 dakika, en fazla 10 dakika bazen. Çok nadir çekiyorum 10 dakika. 8, 5, 4, 3 o dakikalar arasında çekiyorum arkadaşlar. Ama yine de hala izlenme yok, izlenme yok. Şu ellerimi yıkayayım, buraları toparlayayım. Ondan sonra tekrar burayı çamaşır suyuna sileceğim. Balık kokusu sinmesin diye ben çamaşır susuz yapamıyorum arkadaşlar. Her işimi çamaşır suyuna yapıyorum. Arkadaşlar balık temizledim, tuzladım. Balığı temizlerken sizinle kısa bir öz ve az sohbet ettim. Hem balık temizlerken beraber temizleyelim diye. Videolarımızı izleyelim arkadaş. Birbirimize destek olalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.